Şimdi yanımızda hayırlı uğurlu olsun <laughs> diyeyim en azından.
Tamam.
Yanımızda Türk Kardiyoloji Derneği Gelecek Başkanı ve kardiyoloji uzmanı Profesör Doktor Muzaffer Değertekin var ve kendisiyle ülkemizde de çok sık görülen bir rahatsızlık olan hipertansiyondan bahsedeceğiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür
Gelecek Başkanı deyince tekrar söyleyeyim, hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Sağ olun.
Sizinle pek çok şey konuşacağız tabii ki hipertansiyonla ilgili ama değerini bil diye bir kampanya var.
Evet.
İsterseniz ilk önce ondan bahsedelim. Kampanyayı biraz anlatır mısınız? Bir de bu kampanya sayesinde kimlere nasıl ulaştınız? Herhalde farkındalık için yapılan da bir kampanya aynı zamanda.
Tabii. Şimdi bilindiği gibi hipertansiyon en önemli sağlık problemlerinden bir tanesi. Aynı zamanda da yarattığı sağlık problemi açısından önlenebilir bir sağlık problemi. Eğer erken farkına varırsak, eğer hipertansiyon değerimizi, yani değerler derken hipertansiyonumuz var mı yok mu, tansiyonumuzu ölçtürürsek, tansiyon değerlerimizin ne olduğunu erken bilirsek, bu hastalıkla ilgili farkındalığımız erken artarsa o zaman biz hem hipertansiyonu erken tanımış olacağız hem de ona bağlı oluşacak gelecekteki sağlık problemlerini de önlemiş olacağız. O yüzden Değerini Bil kampanyası bizim için çok önemli. Türk Kardiyoloji Derneği olarak bize destek veren endüstriden birçok destekçimiz var diyelim. Onlarla birlikte biz bu kampanyaları düzenliyoruz. Amacımız da farkındalığı arttırmak. Neden bunu yapıyoruz? Çünkü hipertansiyonu olan insanlar hem ülkemizde hem de yurt dışında hipertansiyonu olduğunu farkında değiller. En önemli problemlerden bir tanesi bu. O yüzden bu konudaki farkındalığı ne kadar erken yaratırsak ve insanlar tansiyon değerlerini ne kadar erken bilirse bu konudaki başarımız daha da artacak. Bizim de hastaların sağlığına veya toplum sağlığına katkımız da o şekilde artacak. O yüzden bu kampanya bizim için çok önemli. Bu kampanyayı da herkesin tansiyon değerini bilmesi açısından önemsiyoruz.
Peki, şimdi o zaman hipertansiyon ne?
Güzel. Hipertansiyon ne? Tansiyon değerimizi ölçtüğümüz zaman elde ettiğimiz bazı ölçümler var. Bunlardan bir tanesi büyük tansiyon diyoruz halk arasında.
Evet.
Bir de küçük tansiyon. Doktor tanımlaması olarak da birisine sistolik tansiyon, diğerine diastolik tansiyon diyoruz veya kan basıncı diyoruz.
Peki. Tamam.
Tansiyon dediğimiz damarımızda dolaşan kanın damar duvarına yaptığı basınç. Bu basınç belli bir değerin üzerinde olursa hastalıkları tetikliyor. İşte yüksek tansiyon dediğimiz değerler de büyük tansiyonun 120'nin üzerinde, küçük tansiyonda 80 milimetre civarının üzerinde olduğu durumlar bizim için yüksek tansiyon veya hipertansiyon tanımına giriyor.
Hipertansiyon.
Eğer bu hipertansiyon dediğimiz durum, yani bunun üzerinde çıkıyorsa ve bunun üzerine çıkarak uzun süre devam ediyorsa o zaman kalp damarlarımızdaki basınç arttığı için bu bizim hem kalp sağlığımızı hem beyin sağlığımızı hem de vücudun diğer damar olan bütün organlarındaki sağlıkları etkiliyor. Buna böbreğimiz dahil, Bacak damarlarımız dahil, gözlerimiz dahil. O yüzden tansiyonumuzu ne kadar iyi kontrol edersek, ne kadar bunun farkında olursak o kadar bunun yaratacağı toplam sağlık kalitemizi de arttırmış oluruz.
Peki mesela beni yanlış anlamayın ama böyle ileri yaşların rahatsızlığı mıdır diye sormak istiyorum. Çünkü hep böyle <chuckles> yaşça daha ileriki yaşlardaki insanların çantasında mutlaka böyle bir küçük bir kutusunda, değil mi?
Ha, çok evet.
Yanlış mıyım? Ben çünkü bir televizyon programına katılmıştım.
Yo, doğru.
O programda şimdi gülerek anlatıyorum, kusura bakmayın, iyi bir şey olduğu için değil aslında ama benim çok dikkatimi çekmişti ve bana çok acayip gelmişti. Arkadaşlarıma da o şekilde anlatmıştım. Böyle herkes birbirine <chuckles> bir hap veriyordu.
Doğru.
<chuckles> Çok ilginç bir şekilde bu kadar rahat ilaç değişiminin yapıldığı bir ortamı hiç görmemiştim ama herhâlde hepsi tansiyonları olduğu için, hipertansiyonları olduğu için bu ilacı kullanıyor.
Evet, yani bunun iki sebebi var. Bir tanesi şu, erişkin nüfusumuzun, yani erişkin topluluk nüfusun %30'dan fazlasına yüksek tansiyon var.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden bir topluluğa girdiğiniz zaman işte 30 yaş veya 40 yaş üzeri insanlarla karşılaştığınız zaman topluluk o insanlardan oluşuyorsa bunlarda üçte birinde tansiyon var.
Hı hı. Hı.
Yani o insanların üçte birinde tansiyon var. Yaş ilerledikçe bu %50'ye kadar çıkıyor. Yani 50-60 yaş üzerine çıkınca toplumun hemen hemen yarısında tansiyon oluyor. Bunun bir diğer sebebi de obezitenin artması.
Ha, tamam.
Obeziteyle birlikte tansiyon artıyor. O yüzden yaş ilerledikçe tansiyon hastası olma ihtimali de artıyor. Şimdi dediğiniz noktaya gelirsek, o yüzden 30'lu yaşlardan itibaren tansiyonlarını insanların düzenli aralıklarla ölçtürmesinde fayda var. Çünkü ailesinde genetik yüksek tansiyon olanlarda bu yaşlardan başlayan yüksek tansiyon olabilir. O yüzden değerini bil gene burada önem kazanıyor. Ne kadar erken tansiyonunuzu düzenli ölçtürme alışkanlığı elde ederseniz o yüzden bu tip değişikliklerin farkına erken varırsınız ve tedavinizi de erken olursunuz. Buradaki bir yanılgıyı da düzeltmek istiyorum.
Hı hı.
İşte ben çok genç yaştayım, tansiyonum yüksek, ben ilacımı almayayım, biraz daha bekleyeyim. Hayır, aslında tansiyonunuzun hipertansiyon problemi veya yüksek tansiyon problemine gerçekten erken dönemde farkına varmışsanız erken dönemde ilaç kullanmanız gerekir.
Hı hı.
Tabii ki ilaçtan önce birçok önlemleri almanız lazım. Eğer o dönemde diyelim ki 30 yaşındasınız, tansiyonunuz yüksek, obeziteniz varsa, şişmansanız biraz kilo vermeniz önemli.
Hı hı.
Beraberinde egzersiz yapmanız önemli. Bu tip alışkanlıklarınız yoksa mutlaka bunları hayatınızın içine sokmanız önemli. İşte tuz kısıtlaması dediğimiz böyle tuzlu yiyecekleri çok tüketiyorsanız bu konuda biraz daha özenli davranmanız önemli.
Hı.
Bunları yerine getirdikten sonra yüksek ölçtüğünüz tansiyon değeri hala bizim ideal dediğimiz 12-8'lere düşmüyorsa veya 13-130-80 değerleri arasında ise o zaman tansiyon ilacı başlamamız gerekir.
Hı hı. Şeyi soracaktım zaten, siz kendiniz böyle söylediğiniz gibi oldu. Yani böyle coğrafi midir, genetik midir, işte geçer mi filan diye soracaktım ama galiba herhâlde ailede varsa böyle bir hikâye bizde de olacak anlamına geliyor mu acaba?
Buna yani dediğiniz tanımlamalar doğru. Biz tansiyonu iki gruba ayırıyoruz temelde ilk baştan.
Hı hı.
Bir tanesi primer tansiyon veya birincil tansiyon diyoruz. Nedeni çok belli olmayan, daha çok böyle ailesel genetik hafif geçişlerle olan.
Hı hı.
Diğeri de ikinci hipertansiyon, bu %5-10'luk kısmı oluşturuyor. Bu diğer organlardaki problemlerden.
Hı hı.
Yani ciddi bir böbrek problemi vardır veya doğumsal bir damar problemi vardır, oradan olan. Ama esas büyük toplumu ilgilendiren kısım bizim esansiyel hipertansiyon dediğimiz veya nedeni çok bilinmeyen hipertansiyon dediğimiz, biraz genetiğimizden, biraz çevresel faktörlerden, biraz işte yiyecek alışkanlıklarından, yaşam stresinden, bunların birleşimiyle yaşla beraber tetiklenen bir tansiyon problemi var.
Yaşam stilimizden. Hı hı.
Bizim esas büyük büyük resim olarak baktığımız o, çünkü toplum sağlığını ciddi bir şekilde ilgilendiren kısım burası.
Hı hı.
Toplumun, Türkiye toplumuna baktığımız zaman erişkin popülasyonun %30-35'inde yüksek tansiyon var ve bu oran artıyor.
Hı hı.
Dünyaya baktığımız zaman 1,5 milyar kişide yüksek tansiyon var.
Bir de şeymiş galiba, biraz böyle hani aslında 3. sıradaydık ama şimdi galiba 1. olmuşuz obezitede.
Evet, maalesef doğru.
Avrupa'da. Dünyada da 3.'yüzdür herhalde.
Avrupa'da özellikle yani burada cinsiyet ayrımı yapmıyor ama kadınlarda da obezitemiz daha da fazla maalesef. Ama evet, yani o işte yaşam koşullarının değişmesi, biraz daha zorlu hale gelmesi, Türkiye'de işte şehirleşen yaşam, şehirdeki yaşam, çalışma süreleri, pandeminin etkisi, bir takım alışkanlıkları pandemide olumsuz etkiledi.
Obezite salgını diyorlarmış artık sanırım. Pandeminin de etkisiyle biraz tabii yavaşladığı için.
Ondan önce gelen de gene yiyecek alışkanlıklarımız, karbonhidrat tüketiminin çok fazla olması ülkemizde. Bir de tabii daha böyle şehir hayatına geçişle beraber hazır yiyeceklerin daha hızlı yaşam, hazır yiyeceklerin daha fazla tüketilmesi, bunların içeriğindeki tuz oranlarının biraz daha fazla olması, bunlar hem obeziteyi hem de hipertansiyonu tetikliyor.
Daha hızlı.
O yüzden bu konularda hem biz Kardiyoloji Derneği olarak hem Kardiyoloji Derneği olarak Sağlık Bakanlığı'yla devamlı iletişim halindeyiz. Bu konuda hem farkındalıkları hem de bir takım projelerle nasıl iyileştirmeler yapabiliriz, onlar üzerinde de aktif çalışıyoruz.
Siz şimdi ben orada keşke hemen sorsaydım. Siz açıklama yaparken sorularımdan bir tanesini özellikle genç yaşlarda ben şimdi ilacımı almayayım diyenler de oluyor dediniz. Nedir mesela ilacın bir yan etkisi falan mı var ki neden istemez bir insan ilacını almayı ya da?
Yani şöyle, genel bir inanış, erken yaşta hiç kimse ilaç kullanmak istemiyor.
Ha ha.
Bunun işte vücuduma ben dışarıdan bir madde almayayım falan diyor.
Ha, tamam.
Ama aslında önemli olan bu ilaçların ciddi bir yan etkisi yok. Doktor kontrolünde alındıktan sonra, belli aralıklarla doktorunuza da kontrolünüzü yaptırdıktan sonra bu ilaçların vücutta biriken ilaçlar değil birçoğu ve kullanmadığınız zaman da bir hafta içinde vücuttan temizlenen ilaçlar.
Atıldı.
Ama burada temel hedefimiz tansiyon değerinizi ideale yaklaştırmak. O yüzden ne kadar erken yaşta bu ilaçları farkına varırsanız ve ihtiyacınız gerçekten varsa ilaçları kullanırsanız, tansiyonunuzu da ideal değerlere yaklaştırdığınız zaman Yüksek tansiyona bağlı biraz önce bahsettiğim işte mesela felç riskinizi gelecek yaşamınızda ciddi bir şekilde azaltabiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Veya böbrek yetersizliği olma ihtimalinizi azaltıyorsunuz. Veya ciddi görme problemleri olmanızın göz damarlarınızı etkilemesini azaltıyorsunuz. Ama en önemlisi ileride kalp krizi geçirme ihtimalinizi ve buna bağlı da kalp yetersizliği olma ihtimalini ciddi bir şekilde azaltıyorsunuz. Bunları örneğin şu başka bir bilimsel veriyi de size paylaşayım. Şimdi diyelim ki tansiyonunuz işte 120'ye 80 veya 140'a 80.
Hı hı.
Eğer siz onu 130'a veya 120'ye düşürdüğünüz zaman %20 ihtimalle uzun dönemde kalp krizi geçirme ihtimalinizi azaltıyorsunuz. O yüzden bu değerler çok önemli.
A, tamam.
Bilinen birçok yıl çalışmalarla elde edilmiş değerler. Biz de bu değerler doğrultusunda da hastalarımızın hem ilaçlarını düzenli kullanmasını istiyoruz, hem de bu konuda farkındalıklarını arttırmak istiyoruz.
Peki tedavisi ne? Mesela ilaç mıdır? Bir operasyon geçiriyorlar mı? Ya da işte ne bileyim yeni bir yaşam stili mi kazanmaları gerekiyor?
İşte biraz önce bahsettim. Şimdi hipertansiyon tanısını koyunca öncelikle yaşam şekli değişikliği ilgili kişiyi biraz motive etmeye çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Bu çok önemli. Düzenli yürüyüşler yapması çok önemli. Yani haftada 5-6 kez 5-6 kilometrelik böyle 45 dakika durmadan, non-stop durmadan yürüyüş yapıp yürüyüşün sonunda terleyip kızarmasını istiyoruz. Çünkü bu aerobik egzersizler çok önemli.
Hımm.
Hatta bunu deneyebilirler. İşte böyle 45-50 dakika non-stop yürüyüş yapıp bir yarım saat 45 dakika sonra tansiyonlarını ölçerse en düşük değeri bulacaklarını söyleyebiliriz.
A!
Tuz tüketimi konusunda uyanık olmaları lazım. Şimdi hastalarımıza biz şöyle diyoruz. İşte tuzla dikkat ediyor musun? Evet, hiç tuz atmıyorum diyor. Halbuki pişen yemeğin tuz miktarı önemli veya tükettiğiniz dışarıdaki yiyeceklerin işte ne bileyim hazır gıdaların içindeki tuz miktarı konusunda biraz daha farkındalık önemli. Obezite, belli aralıklarla tartılma, her sabah tartılma. Bu konuda bakın bir iki kilo almışım, o haftaki yiyeceğinizi biraz daha kontrollü tüketme konusunda daha böyle hassas davranmanız.
Hı hı.
Bunun yanında da aile içinde hipertansiyon ve bu alışkanlıkların çocuklara geçmesi önemli. Çocuklar da bu alışkanlıkları ebeveynlerinden gördüğü zaman o zaman gerçekten sağlıklı bir toplum yaratma ve bu konuda gerçek farkındalığı ve toplumsal yaygınlığını sağlamış oluruz.
Doğru.
Bunları sağladıktan sonra yani bir yaşam şeklini uyguladık. Genellikle 2-3 ay bekliyoruz. Bunun tansiyonu etkisi konusunu bir test ediyoruz. Bununla ilgili ciddi bir başarı elde etmişsek ve hedef değerlerimiz dediğimiz 120'ye 80'i yakalamışsak o zaman ilaç vermiyoruz tabii ki.
Hı hı.
Çünkü öncelikle kendi vücudumuzu disipline etmemiz gerekiyor. Ama buna rağmen hala tansiyonu yüksek ve buna bağlı bir takım şikayetleri olduğunu gördüğümüz zaman da o zaman ilaca başlıyoruz. O yüzden ilaca başlamakta çekinmeye gerek yok ihtiyaç olduğu zaman. İlaca başladığımız zaman da iki nokta çok önemli. İlacın devamlılığı, işte hani siz sordunuz ya işte ilaca bu yaşta başlamayayım falan diye. Çünkü hastalarımız ilaca başlıyorlar ama dünyada da bu problem, Türkiye'mizde de problem. İlaca başlayanların %30'u ilacı daha sonra bırakıyorlar.
Hı hı.
Doktoruna danışmadan tansiyonum iyi ben bunu idare ederim diyor.
Ama tansiyon biraz sinsi bir hastalık çünkü yükseldiğini çok fark etmediğiniz için bu durum gene size ufak ufak zarar verebiliyor. O yüzden ilacın devamlılığı önemli. Bunun yanında da ilacı alıyorken yine tansiyonun farkında, tansiyon değerlerini de düzenli olarak ölçülerek gerçekten ideal değerde tutabiliyor muyuz? Onun da takibi önemli.
Peki mesela ben şimdi ilk sormam gereken sorulardan bir tanesi olduğunu fark ettim. Yüksek tansiyonum, ya hipertansiyonum olduğunu ben nasıl anlayabilirim? İşte dediniz aslında ölçüm yapmanız lazım düzenli olarak ama herkesin evinde yok.
Doğru.
Benim evimde yok mesela tansiyon aleti. Oysa ki yaşım gelmiş belli ki.
Evet. Ben size belki gerek yok. <laughs>
<laughs> Evde bir tane olsa iyi olur belli ki. Ama böyle mesela şey var. Böyle yataktan kalktım, ay hızlı kalktım galiba, başım döndüler falan. Şimdi siz söyleyince bu ara böyle biraz sıklaşmış gibi geliyor. Bu mu? <chuckles>
O yüzden değerini bilin. Yani <laughs> önce bir tansiyon aleti elde edin. Yani
Nedir mesela? Nasıl, nelerden şüpheleniyor olmam lazım benim?
şimdi şöyle, yüksek tansiyonla ilgili dediğim gibi sinsi bir hastalık olduğu için siz tansiyonunuzun yüksekliğini fark edemiyorsunuz ve siz kendinizi normal hayatınızın ne olduğunu düşünüyorsunuz.
Evet.
Ha, bugün biraz gerginim diyorsunuz falan, başınız ağrıyor. Tansiyonunuzu ölçmediğiniz için bilmiyorsunuz. Aslında belki tansiyonunuz yüksek olduğu için başınız ağrıyor.
Ha.
Veya bugün biraz böyle keyifsizim diyorsunuz. Aslında tansiyonunuz yüksek olabilir ama farkında değilsiniz.
O kadar etkiliyor.
Onun için yani 30'lu yaşlardan itibaren böyle bir hani eşik değer verirsek evde bir tansiyon aleti bulunması, böyle haftada bir iki tansiyonunuzu ölçerek bu konuda bir farkındalığın olmasında fayda var. Yani özellikle de dediğim gibi genetik olarak ailesinde yüksek tansiyon olanların bu konuda daha uyanık olması gerekiyor. Ne kadar dediğimiz gibi erken bu konunun farkına varır ve önlemleri alırsak, işte hem yaşam şekli değişikliği hem de ilaç kullanma ihtiyacı gerçekten varsa ilaçlarımızı düzenli alırsak, o zaman uzun dönemdeki risklerden kendimizi ciddi bir şekilde korumuş oluruz.
O riskler dediğinizi bir daha sormak istiyorum. Kalp krizi dediniz. Yani olması ihtimali yüksektir demiştiniz.
Tabii şimdi en önemli risklerden bir tanesi kalp krizi.
Başka ne?
Bu hastalarda damar basıncı arttığı için damarın yapısı bozuluyor ve böylece kalbi besleyen koroner damarların yapısı bozulduğu için bunların içinde plakalar birikip kalp krizlerine sebep oluyor. Kalp krizleriyle ilgili doğru önlemler alınmazsa birçok insan fark etmeden geçirebiliyor. Uzun dönemde de bu sefer kalp yetersizliği hastalar karşımıza geliyor. O zaman da hem insanların böyle 50'li yaşlarda daha böyle bilgisinin oturduğu, verimli olduğu yaşlarda kişiler hem verimliliği düşüyor kişilerin, hem hayat kaliteleri düşüyor, hem de uzun dönemde yaşam süreleri kısalıyor. Onun için özellikle kalp damar hastalığı, kalp yetersizliği, bunun yanında beyin damarları çok olumsuz etkilediği için felç riski, beyin kanamaları ihtimalleri artıyor bu hastalarda. Mutlaka bunların takip edilmesi lazım. Yine çok yüksek tansiyon seyreden kişilerde böbrek yetersizliği uzun dönemde olma ihtimali artıyor.
Bu böbrek yetersizliği son döneme ulaştığı zaman işte diyaliz hastalıkları ihtimali artıyor. Bunlar hiçbirimizin istediği uzun dönemde yaşadığımız, yaşamak istediğimiz şeyler değil.
Tabii sonuçlar değil mi?
Gene görmeyle ilgili ciddi problem oluyor. Çünkü gözün arkasındaki damarları yüksek tansiyon ileri seviyeye çıktığı zaman çok olumsuz etkiliyor. Belki duyuyorsunuzdur, işte gözünün arkasında ödem oldu, iğne yapıldı falan gibi. O retina tabakası hipertansiyondan çok olumsuz etkilenebiliyor. Bu da görme kalitemizi uzun dönemde tamamen bir görme kaybı tabloları karşımıza çıkabiliyor.
O kadar.
İşte bunlardan korunmak, eğer olacaksa da bunları daha ileri yaşlara ötelemek, yani yaşam kalitemizi
İyileştirmek.
iyileştirmek açısından tansiyon en önemli sağlık problemlerinden bir tanesi ve toplumsal olarak bizim de bu konuda çok aktif ve hassas davranmamız gerekiyor.
Peki. Çok teşekkür ederiz. Hem sorularımıza verdiğiniz cevaplarınız için hem de konuğumuz olmayı kabul ettiğiniz için sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim.
Farkındalık için bir kere mutlaka değerini bil diyoruz. Tansiyonunuzu ölçün <laughs> 30'lu yaşlardan sonra bizim izleyici kitlesi, ben ve benim gibiler yavaş yavaş artık başlaması lazım anladığım kadarıyla.
Mutlaka, kesinlikle.
Çok çok teşekkür ederiz hocam.
Ben de Türk Kardiyoloji Derneği adına bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim. Çok kibarsınız.
Size de iyi çalışmalar dilerim. Sağ olun.
Sağ olunuz efendim. Çok teşekkür ederiz. Efendim sohbetimizin sonuna geldik ama biliyorsunuz programımız devam ediyor. Bizden ayrılmayın lütfen.